Güneş beni de al yanına.
Hadi abi, içelim güzelleşelim, derin mevzulara dalalım abicim.
Bir dakika oğlum ya. Ağır ol. Önce içerken ne konuşacağımızı şuraya bir yazalım. Sonra içmeye eyvallah, mevzuya da.
Ya Numan abicim ya. Ya sen ne gereksiz bir adam oldun birdenbire ya. Ya bak bak bak, sen şimdi ciddi ciddi böyle kağıt kalem mi getirdin? Numan abi şunun şurasında daha iki kadeh içtik, sapıtmaya başlama ha.
Yok oğlum ya. Sonra sen ne konuştuğumuzu unutup saçmalamaya başlıyorsun ya. Geçen sefer benim olayımdan girdik, Malazgirt Savaşı'ndan çıktık. En iyisi buraya yazmak. Sonra karıştırırsak açıp bakarız. Ne yazıyoruz şimdi buraya?
Sıdıka yaz bari abi. Yaz. Sıdıka Saka. Bu akşam da Sıdıka konulu içelim abi.
Sıdıka Saka.
Ah ulan Sıdıka, ah be.
Yine ne oldu hocam? Dolusun sen.
Ben de olmayayım da kim de olsun be Numan abicim be. Bak bu kadar yıllık beraberliğimiz var kızla. Daha hiçbir iyiliğimiz dokunmadı ya. Geçenlerde ev taşıdılar, iki eşyanın ucundan tutamadık ha.
Çağırdılar da gitmedin mi oğlum ya? Takma kafanı böyle şeylere. Hadi götür bakalım. Fondip.
Öyle deme Numan abicim, öyle deme. Sıdıka bir genç kız şimdi. Onun da istekleri var, arzuları var. Ama çekiniyor, söyleyemiyor. Eysi, madem o çekiniyor, söyleyemiyor, bizim bir güzellik düşünmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama ne? İşte onu bulamıyorum.
Ya bu Sıdıka kafalı bir kız değil mi?
He?
Kitap falan ver.
Kabul etmez ki abi. Ben de sana bunu söylemeye çalışıyorum ya. Abicim, kız utangaç. Bak mesela, hani bunların o eski evi vardı ya abi. İşte onun köşesindeki sokak lambası yanmıyordu. Ve hemen belediyeye dilekçe verdim. O lambayı yaptırttım. Kız taşınmasalardı eve gidip gelirken önünü görecekti. Anlatabiliyor muyum? Ben işte böyle bir konuda faydam dokunsun istiyorum.
Ha, öyle desene. Yani ne bileyim Kenar. 40 yıl düşünsem aklıma bile gelmez ya.
O da bir şey mi be abicim be? Ben çocuk esirgeme kurumuna tam 1 milyon bağışta bulundum. Niye abi? İleride sinebeş almak isterlerse bir de ayrıyetten dekoder parası ödemesinler diye. Ya.
Tamam oğlum. Sen de o kadar şey yapmışsın. Daha ne?
Yetmez abicim yetmez. Sıdıka çok daha iyi şeylere layık. Numan abicim be. Ne olur bana bir akıl var be abicim be. Ne olur be.
Oğlum sen de öyle şey söylüyorsun ki ne bileyim. Seninki derin mevzu. Prensibimdir. Ben bir kızdan en fazla hoşlanırım.
Asla sevmem. Yediremem kendime öyle ağaca isimler kazmaca falan.
Numan abicim.
Efendim?
Sen ne dedin abi? Ağaç dedin değil mi?
Dedim mi?
Dedin abi, şimdi dedin.
Bilmiyorum ki. Biz ne konuşuyorduk ki? Yok lan işte ağaç maç. Sıdıka saka.
Dedin abicim, ağaç dedin. Tamam işte buldum. Ağaç diktireceğim şerefsizim ya. O hani aksakallı bir adam var ya, televizyona çıkıyor.
Hıncal Uluç.
Ya değil be abicim be, o spor yazarı ya. Hani bir adam var ya, ağaç dikin diyor, doğayı koruyun diyor. İşte ona gidip Sıdıka için ağaç alacağım abi.
Saçma. Koskoca Hıncal Uluç ne diye kışlık odun satsın ki? Bak yine konu dışına çıkıyorsun ha.
Abi be, bir ormanımız olsa evlenince pikniğe gideriz ya. Adı da Sıdıka Korusu olur. Ya Numan abicim be, sen benim can dostumsun be. Gel be öpeceğim, gel, gel.
Tamam. Can varsa olmasın.
Ya tamam be, tamam sus be.
Oğlum onun sakalı yok ki.
Tın, tamam. Neydi bunların numaraları ya?
Sakal mı bıraktı yoksa ya?
Gazetede yazıyordu.
Olmaz ki sakallı. Yakışmaz sakal ona ya.
Ha.
Sakal ne olacak Allah'ım ya.
Dur. Alo. Tema Orman Vakfı mı?
Hıncal Uluç'a benden selam söyle.
Ya, abi, çamın tanesini kaçtan bırakıyorsunuz?